Benim sevgili kardeşlerim, bugün benim davetime geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Senelerdir hepiniz teker teker beni evlerinize davet ettiniz. Ama ben sizleri teker teker davet edemedim. Hepinizi bir arada görmek için bugünü yine hep beraber hazırladık. Beni çok mutlu ettiniz. Sağ olun, sağ olun benim yavrularım.
Bana mı dedi yavru diye?
Hadi ulan Allah!
Sana dedi diyor.
Hadi hadi, başlamayın yine. Adile Hanım, bugün için size sonsuz teşekkürlerimizi sunar ve...
Yiyelim, içelim. Hadi bakalım efendim, buyurun. Şöyle oturun Hulusi Bey.
Bana bak sen yanıma, yanıma, yanıma!
Yavrum sen şöyle babacığının yanına otur. Artık kusura bakmayın, ev küçük ama <laughs> sıkışacağız işte, ne yapalım. <laughs>
Karıcığım!
Ne var?
Ben de içebilir miyim?
Çok güzel yaptın.
Eh, iç tabii. İç, içip içip sız da ben sana sorayım.
Ne yapayım?
Bu herifin de tane tane konuşmasına bayılıyorum.
Çok güzel söyle.
Bugün çok güzelsin.
Teşekkür ederim. Üzülme. Her şey düzelir sonunda.
Hop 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 evde. Benim evde.
Allah Allah! Bakkal saç mı boyuyor? Gene mi saçlarını boyattın hanım?
Ne yapayım?
Hmm.
Gene midem bozulacak.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar?
Her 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 herkes ses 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 sevdiğine de yavrum öyle öyle mi yapmak ya?
Gel yanıma, yanıma da yanı yanı başıma.
Şu gençlikte neler geldi
cahil başıma.
Telgrafın tellerini arşınlamalı.
Yar üstüne yar seveni kurşunlamalı. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma.
Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Gel yanıma
yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Telgrafın tellerine semaya bakar.
O senin mahmur gözlerin çok canlar yakar.
Gel yanıma, yanıma da yanı yanı başıma.
Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Oh, yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte... Ay çok yaşa! Ee, hadi bakalım, sıra oyuna geldi ayol, hadi oynayalım!
Adile teyze, Greyder geliyor!
Eğlencenizi bozdum galiba. Ama ne yapalım, tıkır tıkır para saydım. Müddet bitti. Haberiniz olduğu halde evi boşaltmadınız. Ve hala buradasınız. Dostlarınız yardım etsin de eşyalarınızı dışarı taşıyın. Çünkü onlar yalnız eşya taşımaya yardım edebilirler. Acele edin. Grayder evi yıkacak.
Ne ne?
Bu arsanın dört bir yanını dikenli telle çevireceğim. Top mop oynamak yok artık. Hadi ne duruyorsunuz Adile Hanım? Çıkartın eşyalarınızı buradan.
Bu küçük ev, çocukların oynayıp mutlu olduğu bu arsa olmadıktan sonra... Ben eşyayı ne yapayım? Yıkın!
Yıkın!
Şimdiye kadar bizler için az şey mi yaptın Adile teyze? Yeri geldi anamız, yeri geldi ablamız, yeri geldi en can dostumuz oldun. Senin ufak bahçende mutlu oldu çocuklar. Ve onların mutluluğu için her şeyini feda ettin. İnsanlar senin de dediğin gibi birbirlerine her zaman destek olmalı. Çok sevdiğin çocuklar ve onların anaları babaları seni bugün hiç yalnız bırakabilirler mi? İnsanlar kötülükten uzak, dostça, kardeşçe el ele yaşamalı. Sen de hep böyle demez misin Adile teyze?
Babalarımız maaşlarından, annelerimiz harçlıklarından biriktirdiler.
Bu evi yıkamayacaksınız.
Buyurun paranızı, güle güle harcayın.
Ben nasıl yapabildim? Siz... Sizler bana insanlığı, dostluğu öğrettiniz. Affedin beni. Affet beni Adile Hanım.
Hepiniz beni çok mutlu ettiniz. Sağ olun, var olun. Benim güzel yavrularım. Hadi çok teşekkür ederim. Alın topu, gidin arsada oynayın. Dilediğiniz kadar. Terlemeyin.
Benimle evlenir misin?
<laughs> Evlenir, evlenir. <laughs>
Sadık amca camı kırdı, Sadık amca camı kırdı, Sadık amca camı kırdı, Sadık amca camı
Kırdım ulan! Kırdım işte! Var mı diyeceğiniz?
Erkeğe bak, erkeğe!
Konuşma! Kadın kısmı konuşmaz fazla.
Dediğin gibi olsun bey.
Erkeğim ben! Tamam mı? Erkek!
Peki Sadık, peki!
Aa, ben size yaramazlık yapmayın demiyor muyum? Hadi doğru içeri, hadi! <laughs> Sizleri çok seviyorum, yaramazsınız ama çok seviyorum, çok!
Biz de! Biz de!